Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. bir kilo üç yüz gram gelen bu güzel iri çıprayla başlıyorum. Bu güzel çıprayı böyle olduğu gibi bin liraya açtım.
Yaz.
Binden fazla veren var mı? Yaz abi, gitti bin lira sağlam. Bismillah bildin mi Aykut?
Orada geliyorum geliyorum.
<laughs> Geliyor. Yakalayan konuşur. Evet beyler, dokuz yüz seksen gram gelen bu güzel çıprayı satıyorum. Burayı olduğu gibi yedi yüz dedim. yedi yüz geldi. yedi yüz on geldi, yedi yüz yirmi geldi, otuz dedi, elli geldi. sekiz yüz diyor adam. sekiz yüz on geldi. elli var. dokuz yüz geldi. Yaz abime karşıya gitti bu balık.
Hemen çok ilgisiz duruyorsun bak.
He?
Çok ilgisiz duruyorsun.
Evet beyler, bir kilo üç yüz gram geliyor iki çıpra ve burayı olduğu gibi bin yüz liraya açtım. Evet beyler, bir kilo üç yüz gram arkadaşlar. Burayı olduğu gibi bin yüz dedim. Burayı bin yüz. Çeviriyoruz. Korkutmadan gel abi. Biraz ara sıra ince de gel yani. Bir buçuk kilo yaptın ya. <laughs> Evet beyler, bir buçuk kilo bu çıpralara olduğu gibi bin iki yüz dedim.
Yaz abi.
bin iki yüzden fazla veren var mı? Yaz abi, bin iki yüz gitti peşin para. Ahmet hocam sende.
Yes.
Evet beyler, gene üç tanesi bir kilo iki yüz seksen gram geliyor. Ve burayı da bin yüz dedim. Burayı da bin yüz. Yaz abi, bura dedi abim. Gönderdim bura. bin yüz lira gidiyor. Evet geliyor geliyor. Geliyor ey maşallah be. Kabalidaki isteyenler. Bunun beşi bir kilo gelir herhalde tahmin ediyorum. Ya dördü. Dördü.
Dördü gel.
Evet beyler, dördü bir kilo gelen bu güzel lidakiyi satıyorum. Burayı dört yüz liraya açtım. dört yüzden fazla veren var mı? Yaz abi, dört yüz yirmi gitti bu balığımız peşin para. Ahmet hocam arkamda. Evet beyler, gene güzel beşi bir kilolar geldi. bir kilo iki yüz gram. Ve burayı da dört yüz dedim.
Yaz.
İki yerden dört yüz geldi. O dört yüz on geldi.
Yirmi.
dört yüz yirmi geldi. otuz diyor adam buraya.
Elli.
elli dedi. altmış geldi buraya.
Yetmiş.
yetmiş dedi. seksen geldi.
Doksan.
doksan geldi. beş yüz dedi burayı. Yaz abi, beş yüz gitti bu lidakimiz. Peşin para burada.
Sofistik teşekkür ediyoruz.
Bir... Evet beyler, iki tane mırmır, bir tane levrek var. sekiz yüz kırk gram geliyor. Bekar işi. Bu...
beş yüz lira.
Evet, sekiz yüz kırk gram beyler, bekar işi, bir levrek, iki mırmır. Olduğu gibi buraya hepsine dört yüz dedim. Evet beyler, iki yerden dört yüz var. Yaz abi, gitti dört yüz lira bu balığımız. Ahmet hocam tam arkanda. Hayrola ya, siz ne arıyorsunuz burada ikiniz? Hadi bu. Bunlar ne arıyor burada? Ha?
Ne yapacaksın ya?
<laughs>
Paraya uzanabilecek misin?
Evet beyler, bu güzel üç tane kabayı satıyorum.
Ferit seni çok arıyorum.
üç tane kaba balık beyler. Bu güzeli dört yüz elli liraya açtım. dört yüz altmış geldi. Yaz abi dört yüz altmış gitti balığımız. Burada peşin para. Evet beyler gene üç tanesi bir kilo gelen bu güzel balığa. Burayı da dört yüz elli dedim. İki yerden dört yüz elli var. altmışı var, yetmişi var, sekseni var. Yaz abi dört yüz seksen gitti bu balığımız orada.
Neredesin Mantella?
Evet beyler dördü bir kilo iki yüz gram gelen bu balığa olduğu gibi dört yüz dedim. onu var, yirmisi var, otuzu var, kırkı var, ellisi var. Yaz abi gitti dört yüz elli lirayla. Burada abimiz de. Evet beyler gene üçü bir kilo gelen bu balığa dört yüz elli dedim.
Evet.
dört yüz elliden fazla veren var mı? altmışı geldi, yetmişi geldi, sekseni geldi.
seksen, doksan,
Yaz abi dört yüz seksen gitti, bekleme
İzmir.
doksan yedi gitti.
yapmadan beyler.
El yap, el yap.
Evet,
Bağır biraz.
İzmir Karşıyaka
oldu, hızlı olacak.
Adamlar idare yapıyor artık.
Mavişehir Balıkçılar Nighty'ndeyiz.
Bağır, sesin çıksın.
Pazartesi hariç her gün
Gelecek.
Gelecek balık alacak, ona bekliyor.
dokuz buçuk mezatın başlama saati.
Süre biraz daha gelsin.
Her gün canlı yayındayız.
Bağır biraz.
Evet beyler, isim yazdırıyor olduğu zaman. Evet beyler bir kilo seksen gram gelen bu dört tane beyler. Bir tanesinde bel fıtığı geçirmiş beyler. Buraya böyle olduğu gibi üç yüz elli dedim. üç yüz elliden mi? üç yüz altmış geldi, yetmiş diyor, dört yüz dedi adam.
Dört, dört.
Yaz abi bir tane daha aynı yere dört yüz gitti.
İkisi
sekiz yüz elli altmış yaptı abi. Evet beyler bir kilo iki yüz gram gelen bu güzel balığımıza olduğu gibi dört yüz dedim. dört yüz on geldi, yirmisi var, otuz geldi, kırk diyor adam. Yaz abi dört yüz kırk gitti bu güzel balığımız. Burada peşin para. Evet beyler dördü bir kilo yüz seksen gram geliyor. Ve burayı da dört yüz dedim, geldi. dört yüzden fazla veren var mı? onu var, yirmisi var, otuzu var, kırkı var, elli diyor adam. Yaz abi dört yüz elli gitti bu güzel dördü bir kilo lidakimiz.
Ne yaptı şimdi?
Ne yaptı burada, iki kalem varsa bu. dokuz yüz. dokuz yüz lira. Evet. Yet İyi. Sen ne yapıyorsun, iyi misin?
Gel.
Gel gel.
<laughs>
Evet. Dördü bir kilo bu güzel lidakiyi satıyorum. Burayı da böyle olduğu gibi üç yüz elli dedim. altmışı var, yetmişi var, sekseni var. Yaz abi. üç yüz seksen gitti bu balığımız burada.
Arkadaşlar mezat sırasında konuşmuyorum. Mezatçıyı dinliyoruz sadece.
Ay gopezler gelmeye başlamış.
üç yüz altmış Sabahattin abi.
Dedeli mi o? Evet beyler üç tane kaba, bir tanesi güzel çıpranın beyler.
Devam devam edin devam.
Evet beyler burayı böyle bir kilonun üstünde beyler. Burayı olduğu gibi beş yüz dedim. beş yüzden fazla veren var mı? Yaz abi beş yüz gitti sol tarafımda. beş yüz. Hoş geldin. beş yüz. Evet beyler gene güzel bir balığımız geliyor. üç tane bekar işi yedi yüz seksen gram. Bunun hepsine böyle olduğu gibi üç yüz elli dedim. Yaz abi üç yüz elli gitti bekar işi.
Evet iki tane topan geldi beyler. Bir kilo dört yüz gram geliyor. Olduğu gibi üç yüz dedim. Yaz abi üç yüz gitti bu balığımız sol tarafımızda abimizde. Evet mevsimin ilk balıkları geliyor goppezler beyler. Mevsimin ilk balıkları beyler. Bu güzel goppeze bir kilonun üstünde değil mi? Evet bir kilo iki yüz grama yakın beyler. Olduğu gibi üç yüz elli dedim. Evet beyler tam zamanıdır. Yaz bir tane üç yüz elli gidiyor goppez abi. Evet beyler gene güzel geliyor beyler. Ay maşallah. bir kilo iki yüz gram. Burayı da üç yüz elli dedim. Evet beyler yaz bir tane daha üç yüz elli gidiyor goppez abi karşıda. Evet beyler. bir kilo geldi bu goppezler. Bunun hepsine iki yüz elli dedim. Hepsine iki yüz elli. Yaz abi gitti bir iki yüz elli goppez.
Arkadaşlar her sabah balık haliyle irtibat halinde toptan fiyatları alınıyor balık halinden.
Ramazan gelmiş. Bir tane de şunu koy abi.
Burada da ona göre fiyat açılıyor.
Evet beyler iki tane topan geldi. Bir buçuk kilo geliyor. Olduğu gibi üç yüz dedim. üç yüzden fazla veren var mı? Yaz abi Poğaça Ramazan. Evet kırma topanlar geliyor beyler. Hacı abimin kırma topanları. At bakayım abi bir buçuk yap onu. bir kilo dokuz yüz gram bir tane daha at abi. At at kırma. Evet beyler iki kilo iki yüz gram bu piş topanların hepsine üç yüz dedim. Yaz abi Poğaça Ramazan'a gitti piş topan. Evet beyler bir kilo iki yüz grama yakın. Burayı da yüz elli veriyorlar. Yaz Poğaça Ramazan'a bunu da abi. Gitti. Evet geliyor üç tane iri topan geliyor. Ey maşallah. bir kilo altı yüz gram bunun hepsine olduğu gibi iki yüz elli veriyorlar. iki yüz altmış geldi, iki yüz yetmiş geldi. üç yüz diyorlar. üç yüz on geldi. Yaz gitti. üç yüz on lirayla gitti. Evet beyler iki tane çıpraya yakın balık, iki tane barbun sekiz yüz gram geliyor. Olduğu gibi dört yüz dedim. dört yüzden fazla veren var mı? on geldi. yirmi arkamda. otuz diyorlar. kırk geldi arkamdan. Yaz arkaya abi. dört yüz kırk lirayla arkada abi. Evet beyler dördü bir kilo lidakimiz geldi. Bu güzel lidakiyi buraya da üç yüz elliye açtım. altmışı var, yetmişi var. Yaz abi Poğaça Ramazan.
Arkadaşlar satılan balıklar onlarca, yüzlerce kooperatifi balıkçıya ait balık.
Ha balıkçı Hasan. Evet beyler bir kilo yüz gram geliyor bu güzel kaba lidaki. Buraya böyle olduğu gibi üç yüz elli dedim. altmışı var, yetmişi var, sekseni var, doksanı var, dört yüzü var. dört yüz on geldi. Yaz abi dört yüz on peşin gitti. Burada abimizde.
Bir, bir kasa balık tutmak için bir tane balıkçı arkadaşımız gece sabahlara kadar denizde kalıyor.
Evet beyler gene güzel bir kilo iki yüz gram geldi bu güzel kabalar. Burayı olduğu gibi dört yüz elli dedim. Evet beyler üç tane çıprası var arkadaşlar. Burayı dört yüz elli. Bir dakikadan gel abi. İrileri geldi.
Evet beyler, bu güzel lidakiler geldi. Bu lidakiyi de üç yüz dedim. Yaz abi bir tane üç yüz gitti lidaki karşıda. Evet beyler, topanlar geliyor. İki tanesi bir kilo iki yüz gram gelen bu topana. Olduğu gibi iki yüz veriyorlar. Yaz Foça Ramazan abi.
Toprak kenara giderler için yüzde on iki komisyon kesiyor balıkçılardan.
Evet beyler, dört tane güzel topan geliyor. iki kilo. Buraya olduğu gibi üç yüz veriyorlar. Yaz abi Foça Ramazan. Ufaklarını gel abi. Evet geliyor, güzel lidakimiz geliyor. bir kilo yüz gram ve buraya da üç yüz dedim. üç yüz on geldi. üç yüz yirmi geldi. otuz diyorlar üç yerden. Yaz abi üç yüz otuz gitti. Abimiz de burada ilk vuran alıyor. Evet beyler, bir tane levreğimiz geliyor, koymadı.
İstek istek istiyor.
İstek üstüne mi geliyor? Bir tane dil. Bir tane levrek bir kilo geliyor arkadaşlar. Bu güzeli böyle olduğu gibi yedi yüz lira veriyorlar. yedi yüzden fazla veren var mı? yedi yüz on geldi. yedi yüz elli geldi. yedi yüz altmış geldi. sekiz yüz geldi. elli geldi. dokuz yüz geldi. Yaz abi dokuz yüz gitti bu güzel balığımız. Burada abimiz de. Buyur abim benim. Evet beyler, yeni bir topan geldi. bir kilo geldi değil mi? Gel abi. İki tane topan geldi beyler. bir kilo sekiz yüz gram geliyor bu topanlar. Buraya olduğu gibi beş yüz dedim. Evet beyler, bir kilo sekiz yüz seksen gram. Yaz abi beş yüz gidiyor bu iki topan. Evet arkadaşlar, iki topan geldi gene. bir buçuk kilo geliyor. Burayı da olduğu gibi üç yüz veriyorlar. Yaz. Geçti. Evet beyler, gene güzel bir üç tane kaba lidakimiz geliyor. dokuz yüz kırk gram geliyor. Bu güzel lidakilere olduğu gibi üç yüz dedim. üç yüzden üç yüz on geldi. üç yüz yirmi geldi. üç yüz otuz geldi. kırk diyorlar. Yaz üç yüz kırk gitti bu lidakimiz abi. İki tane topan geldi beyler. bir kilo dört yüz seksen gram. Ve burayı da üç yüz dedim. üç yüzden fazla veren var mı? Yaz abi Foça Ramazan. üç yüz. Evet beyler. Yaşlı bir bekar aranıyor. üç yüz seksen gram bir levrek satıyorum beyler. Olduğu gibi iki yüz dedim. iki yüzden fazla veren iki yüz on geldi. iki yüz yirmi geldi. iki yüz otuz geldi. Yaz abi iki yüz otuz gitti bu tek levrek orada. iki yüz otuz. Evet beyler, gene güzel kabalı çıpralarımız geldi. bir kilo yüz gram geliyor. Ve burayı beş yüz dedim. Evet beyler, burayı beş yüz. Yaz abi beş yüz üç tane. Evet lidaki geliyor arkadaşlar. Dördü bir kilo gelen lidakimiz geldi. bir kilo iki yüz gram. Vay maşallah kaba lidaki. Olduğu gibi beş yüz dedim. bir kilo iki yüz gram beyler. Burayı beş yüz.
Evet, ücret karşılığında temizliyorlar arkadaşlar.
İncelerini.
Kilo elli liraya temizlik yapılıyor.
Abi. Evet beyler, bu güzel bir kiloyu satıyor. Bu güzel bir kiloya da dört yüz dedim. Yaz abi bir tane soluma gitti dört yüz lirayla. Abim düştü düştü düştü. Ay, inceleri seç abi. Evet beyler, bir tane daha ince bak burada. Heh, sinarit var hem de. Sinarit lan o. At. At yana, eve mi götüreceğim bunu? Evet beyler, bir kilo seksen gram geliyor bu güzel, içinde bir sinariti var. Ve burayı olduğu gibi üç yüz elli dedim. üç yüz altmış geldi, üç yüz yetmiş geldi. üç yüz seksen geldi. doksan geldi. Yaz abi, üç yüz doksan gitti. Ya iki tane mermi atıyorsun orada kalıyorsun ya ama. Yürü biraz ya. Levrek istiyor. Evet beyler, dördü. Evet. Koyuyor mırmırı da abi o zaman. Beyler bir buçuk kilo geliyor. Dört tane kaba balığı var. Bir tane yedi mırmırı var. Ve buraya olduğu gibi altı yüz dedim. Ya altı yüzden fazla veren var mı?
altı yüz on.
altı yüz on geldi. Ya altı yüz yirmi geldi. Yaz abi, altı yüz yirmi gitti balığımız burada. Evet, yeni bir tane yumurtalı topan geliyor beyler, yumurtalı. Ey maşallah be, bir kilo iki yüz gram geliyor. Ve bu yumurtalı topana dört yüz dedim. dört yüzden dört yüz on geldi, dört yüz yirmi geldi, elli geldi, altmış geldi, beş yüz geldi. Yaz abi, beş yüz gitti yumurtalı tek topan orada abimde. Evet, gene bir yumurtalı topan bir kilo iki yüz seksen gram ve buranın da, buranın da dört yüzü var beyler. dört yüzden fazla veren var mı? Yaz arkaya gitti bir tane dört yüz lirayla. Evet beyler, dört tane kaba lidaki bir kilo iki yüz seksen gram geliyor ve burayı beş yüz dedim. bir kilo iki yüz seksen gram, altı yüz demem lazım. Burayı beş yüz. Çeviriyorum bunu abi. Evet beyler, bir kilo yüz gram gelen bu güzel içinde bir tane çıprası var. Burayı da dört yüz elli dedim. Burayı da dört yüz elli. Çeviriyoruz. Evet, bir melekop. Bir, iki tane mırmır bir kilo geldi. Ve burayı da dört yüz dedim. Bu güzele de dört yüz. Çeviriyoruz. Çevirdim. Evet beyler, dördü bir kilo geldi bu güzel lidakini. Bu lidakiyi böyle buraya olduğu gibi üç yüz elli dedim. üç yüz altmış geldi arkadan. Yaz arkaya Foça Ramazan üç yüz altmış lirayla. Evet beyler, gene güzel dördü bir kilo balıklar devam ediyor. Bu güzele de üç yüz elli dedim. üç yüz altmış geldi, üç yüz yetmiş geldi. Yaz abi, üç yüz yetmiş gitti bu balığımız burada. Evet. Dördü bir kilo yüz gram geldi. Bu güzele de üç yüz elli dedim. üç yüz altmış geldi. Yaz abi, peşin gidiyor. Orada. Evet, üç tane bekar işi sekiz yüz gram. Olduğu gibi üç yüz dedim. Yaz. üç yüz lira gitti, bekleme yapma.
Evet beyler, geliyor güzel çupralı balıklarımız geliyor.
Hı hı.
Ey maşallah, pırıl pırıl vallahi, pırıl pırıl.
<laughs> Oğuzhan o nereden çıktı ya?
Beyler üçü bir kilo yüz gram geliyor bu güzel çupralar. Burayı beş yüz dedim. Yaz abi Foça Ramazan beyler, uyumayın. Üçü bir kilo yüz gram beş yüz. Burayı da beş yüz veriyorlar. Ve Foça Ramazan.
Dükkanda birisi var mı diye sordunuz. Müsait değilim de o yüzden şey yaptım.
Evet beyler.
Elinize kapatmadım.
Yine gene üçü bir kilo geldi beyler. Bu güzelin de dört yüz elli lirası var. altmışı geldi, yetmişi geldi. Foça Ramazan. Evet beyler, üçü bir kilolar devam ediyor. Buranın dört yüz ellisi var. altmışı var, yetmişi var. sekseni var. Yaz abi. dört yüz seksen gitti peşin orada.
Arkadaşlar bir üç yüz var gelmeyen.
Arkadaşlar yayını beğenen arkadaşlarımız ekran çift tıklayıp kanalımıza destek olabilir.
Evet beyler, üçü bir kilo gelen çıpralı balık.
Teşekkür ediyoruz.
Bu güzellerin dört yüz ellisi var. Yaz abi Foça Ramazan.
İzmir Karşıyaka burası. Mavişehir Balıkçı Barınağı içindeyiz. Pazar saati her gün dokuz buçuk mezatın başlama saati.
Sarı kızlarla gel bir mevsim değiştir ya.
Her gün canlı yayındayız. Bir buçuk yıldır kesintisiz.
Allah'a billahi ya. Evet beyler, sarı kızlar geldi. Bir kilo geliyor dört tanesi. Bu sarı kızı dört yüz liraya açtım. dört yüz on geldi. dört yüz yirmi geldi. Yaz abi dört yüz yirmi gitti. Tam karşıda bu sarı kızımız orada abi. Elimi takip et Aykut'cum. Evet beyler, gene güzel bir kiloyu seksen gram. Burayı da dört yüze açtım. dört yüzden fazla veren var mı? dört yüz on üç yerde. Arkamda yirmisi var. Yaz abi dört yüz yirmi gitti arka tarafımızda peşin. Evet beyler, ikisi bir kilo gelen bir balık geldi. Bu güzel balığı da altı yüz liraya açtım. Evet beyler, ikisi bir kilo gelen bu çıprayı altı yüz. Buraya altı yüz. Evet beyler, dördü, dört tanesi bir, bir buçuk kiloya yakın. bir kilo dört yüz seksen gram geliyor. Burayı böyle olduğu gibi altı yüz dedim.
Yaz.
altı yüzden fazla veren var mı? altı yüz on geldi. altı yüz yirmi geldi. altı yüz otuz geldi. Yaz abi altı yüz otuz gitti. Ahmet abim arkanda.
İstanbul'da pahalı değil balık, çupra, levrek ise onların çoğu çiftlik.
Evet beyler, üçü, dördü, bir kilo iki yüz gram gelen bu balığın beş yüz lirası var. Foça Ramazan abi.
Bir de deniz balığı İstanbul'da o fiyatlar ik- ikiye katlayın.
Evet beyler, üçü bir kilo gelen bu güzel balığımızın. Bu güzelin de dört yüz ellisi var. Yaz abime dört yüz elli gitti. Bir tane buraya abimize peşin.
Betül Hanım, evet, o çupra ve levrekten çoğu İstanbul'da çiftlik maalesef.
Koy abi.
Ben çok çektim orada.
Evet beyler. Ey maşallah, bunun içinde bir tane kampanyalı dil var beyler. Evet beyler, bu güzeli satıyorum. Bir buçuk kilo geliyor. Bu güzellerin hepsine böyle olduğu gibi yedi yüz lira dedim.
Yaz.
Yaz.
yedi yüz burada.
Yaz.
Yaz.
yedi yüz elli geldi.
Yaz.
sekiz yüz geldi.
Yaz.
sekiz yüz elli geldi. Yaz abi sekiz yüz elli gitti bu balığımız burada abimizde. Evet beyler. Dört tane Alüş'ün dilleri geldi. Bak başında bekliyorlar iki kişi birden.
Canlı canlı bunlar beyler. Evet beyler, dört tane yedi yüz altmış gram gelen bu canlı dillere olduğu gibi beş yüz dedim.
altı yüz.
altı yüz geldi. altı yüz on geldi. altı yüz elli diyor. yedi yüz geldi. Yaz abimize yedi yüz gitti bu balığımız. Tam karşıda. Evet, iri levrek istiyordun, geldi.
Oo, güzel bir levrek geldi.
Hey maşallah, aslan geldi aslan. Üç buçuk kilo geliyor beyler. üç kilo beş yüz seksen gram.
altı yüz otuz mu?
Pırıl pırıl sabah suyu bir balık beyler.
Buydu değil mi? Evet o.
Ey maşallah be. Kuzu. Üç buçuk kilo beyler. Buraya olduğu gibi dört bin dedim. Evet beyler. Levrek istiyordun ya işte. Kuzu veriyorum sana ya. Evet beyler, burayı dört bin.
Levrek.
Ey maşallah vallahi canlı canlı be.
Aynen abi.
Evet. Tamam abi, Allah Allah, fiyatı belli olur zaten. Evet beyler, bir kilo iki yüz gram geliyor bu güzel levreğimiz. Burayı da olduğu gibi bin lira dedim. Binden fazla veren var mı?
Yaz.
bin elli geldi. Yaz abi, bin elli gitti bu balığımız. bin elli burada abimiz de.
Çık abi.
Ben dolu.
Abi ne olur?
Ben beğenmedim mi satmam abi. Benim beğenmediğim.
Abi alacak.
Ha? Evet beyler, bir kilo üç yüz gram geliyor bu güzel çıpralarımız. bir kilo üç yüz gram geliyor beyler. Burayı böyle olduğu gibi bin lira dedim.
Yaz.
Binden fazla veren var mı? Yaz abi, bin lira gitti. Peşin. Buyur abim benim. Evet beyler, bir kilo iki yüz yirmi gram gelen bu güzel çıpraya burayı da olduğu gibi yedi yüz dedim. Evet beyler, burayı yedi yüz.
Yaz bana Osman.
Yaz abi, yedi yüz gitti abime bu.
bin lira abi.
yedi yüz burada Sebo. Evet beyler, gene bir kilo iki yüz altmış gram. Bu güzele de yedi yüz dedim.
Kerem.
yedi yüzden fazla veren var mı? yedi yüz on geldi. yedi yüz yirmi geldi. yedi yüz otuz geldi. yedi yüz kırk geldi. yedi yüz elli geldi. yedi yüz altmış geldi. Yaz abi, yedi yüz altmış peşin gitti bu balığımız. Karşıda abimize peşin.
Abi şunu oraya verir misin bir zahmet be?
Verdim bile abim benim.
bin elli gelecekti oradan, o mu?
Geldi.
bin lira. bin lira.
Evet, evet beyler.
Bir tane bin elli olacak arkadaşlar.
bin elli abim de burada ya.
Yaz, yazdık işte burada abi.
bin elli.
Burada abi. Hı hı.
bin elli ne? bin elli.
Şu verdik ya abi.
Levrek,
Levrek
Bir levrek levrek.
levrek var.
var ya abi.
Levrek bin elli abi.
Ha, tamam işte.
Ha, levrek bin elli. Tamam o.
Ha?
Tamam, onu söylüyor zaten. Evet beyler, gene bir kilo iki yüz altmış gram gelen bu çıpraya olduğu gibi yedi yüz dedim. yedi yüzden fazla veren var mı? Vallahi kıydı paraya. En sonunda kıydı paraya. <laughs> Ekle, ekleriz tamam, sen rahat ol bir bekle. <laughs> Evet beyler, bir kilo yüz seksen gram geliyor bu güzel çıpralarımız. Burayı da böyle olduğu gibi altı yüz elli dedim. Buraya altı yüz elli. Buraya altı yüz elli. Ufak gel abi. Biraz ufak boyunu şöyle ya. Hep kendin gibi ufaklıkları seçiyorsun ha. Kal abi. Evet beyler, bu güzel bir kiloyu satıyorum. Bu güzel lidakiye dört yüz dedim.
Yaz.
Yaz abi, bir tane dört yüz gitti lidakimiz.
İki tane Osman abi tamam.
Bir tane vereceğiz değil mi?
Ekleme iki tane.
İki mi vereceğiz? Bir tane daha iri seçer misin? Şunu ver abi. Heh. Aynı boy olsun da kavga etmesinler. yedi yüz seksen gram geliyor. Ve bu güzele dört yüz lira veriyorlar. Yaz abi, dört yüz lira gitti. Berabersiniz değil mi? Evet beyler, üçü sekiz yüz altmış gram gelen bu güzel lidakiye. Buraya da üç yüz elli dedim. Yaz abi, üç yüz elli gitti bu da. Gel şimdi onları abi. Hepsini koy onları abi. Bir. Evet abi.
Ayakkabı buldum.
iki kilo yüz gram geliyor beyler bu güzel altı tane balığımız. Burayı böyle olduğu gibi dokuz yüz lira veriyorlar.
Yaz. Yaz bana da.
dokuz yüz altmış geldi.
elli yaz.
dokuz bin dedi adam.
yüz bin yaz.
Yaz abi, bin lira gitti bu balığımız. iki kilo yüz gram. Koy onları. Bir tane daha ufak bulsun abi. Evet arkadaşlar, iki tane kaba balık, iki tane mırmır, bir kilo iki yüz gram. Ve burayı olduğu gibi dört yüz elli dedim.
Evet.
Yaz abime burayı dört yüz elli gitti abi. Burada. Tamam. Var bakalım burada. Evet beyler, üçü bir kilo gelen bu güzel kabayı satıyorum. Burayı dört yüz elli veriyorlar. Yaz Foça Ramazan abi. İrileri seç abi, irileri. Şunları seç. Evet beyler, gene bir kilo üç yüz gram gelen bu balığa olduğu gibi beş yüz veriyorlar. beş yüz ondan fazla veren var mı? Yaz abi, beş yüz on gitti bu balığımız. beş yüz on.
Balık denizde mezatının önünde yatmış kuzu gibi.
Evet beyler, bir kilo iki yüz gram gelen bu balığa burayı da olduğu gibi beş yüz veriyorlar. Yaz abi Foça Ramazan.
beş yüz Foça Ramazan.
Koy lidakilerin hepsini abi. Evet beyler, bir kilo sekiz yüz gram gelen bu lidakilerin hepsine altı yüz dedim. altı yüzden fazla veren var mı? Yaz abi arkaya gitti altı yüz lira bir kilo sekiz yüz gram lidaki. üç tane mırmır var dokuz yüz altmış gram. Burayı da üç yüz elli. üç yüz altmış geldi. üç yüz yetmiş geldi. üç yüz seksen geldi. dört yüz dediler. Yaz abi, dört yüz gitti. Kardeşim de.
Öyle uzatabiliriz.
Evet beyler, gene güzel lidakiler geliyor. Ufaklarını gel.
dört yüz Ahmet. Kim?
İrilerle son ayır abi.
Canlı mı?
İrilerin yeri var.
Evet beyler, altı tanesi bir kilo gelen bu lidakiyi satıyorum. bir kilo yüz gram. Bu güzel lidakiye üç yüz dedim.
Var.
üç yüz on geldi. üç yüz yirmi geldi. Yaz abi, geç kalma abi. üç yüz yirmi gitti.
Hepsini geliyorum abi.
Dur abi. Evet beyler, dokuz yüz altmış gram gelen bu güzel kabaya burayı dört yüz lira veriyorlar. Yaz abi Koç Ramazan.
dört yüz lira. yirmiyi ver abi.
Evet beyler, üç tane altı yüz seksen gram bekar işi. Hepsine iki yüz elli dedim.
Var.
iki yüz elli burada. iki yüz altmış geldi. Yaz arkaya iki yüz altmış gitti abi.